Herkese merhaba ve The Sims üç Çirkin Genler bölüm on sekize hoş geldiniz. Um, şu anda hiç çirkin genler gibi gözükmüyor biliyorum. Sanki Island Paradise oynuyormuş gibiyiz ama e, en son bölümde Houseboat almıştık. Hatırladığınız kadarıyla ve <clears throat> hayatımızı mutlu mutlu yaşıyorduk. Ee, son olarak Iggy ve çocukları parka yollamıştım da. Şimdi bu houseboat'u şey olması için e, Iggy şeye doğru götürüyor. Scuba diving yerine doğru götürüyor ki orada dalış yapalım. Ayrıca e, Richard'la Bianca da ah ah keyif. Keyifliğin de keyfi. Bu ne be? Size burada pop yalnız dışarıda. Fail yani siz otelin dışında mı güneşleniyorsunuz? Gerçekten tebrik ediyorum. Bir bırak kapa şunu. Bianca da kapasın ve kimin telefonu çalıyor? Just look at your phone. Kesin yine saçma bir... Aa, bugün ünlü olmak ister misiniz? dört saat boyunca burada koşun. Ne dedim? Ne dedim işte? Ne dedim aynı şey. Hatta koşarım sonra boşver. Ee, siz ne yapın biliyor musunuz? <clears throat> Şurada bir yerde... Um, oyunun kasmasına ne demeli şu anda? Ölümüne kastı oyun. Ee, şey. Burada güneşlen. Aynen güneşlen. Tamam, bir yanına takıldı da oyun. <laughs> Şimdi geri geldim. Siz şuraya gidin ve güzelce güneşlenin abi. Relax here. Relax here. Deniz kenarında olmasını ben de tercih ederdim ama yani bu oteli seçtik. Bianca tam bir Lana Del Rey. We were born to die. Evet, güneşleniyorlar. İyi bari bunlar hayatlarının tadını çıkarırken burada. Ee, biz bir Iggy'ye bakalım. Scuba diving yerine getirdi mi? Evet getirmiş. Çocuklar nerede? <gasps> Bir dakika, çocuklar ve köpekler şu an şeyde kaldı. Bir dakika, babuşka nasıl gelecek o zaman buraya? <gasps> Bir dakika, eğer babuşka bot kullanacaksa gerçekten gülmekten öleceğim şu anda. Köpeğimiz bot kullanarak evimize gelecek. <laughs> Ha, yoksa yüzecek mi? Tanrım, bir köpek için bir bot ayarladılar. Ne kadar elitsiniz ya. Ne kadar elitsiniz. Wow. Harika manzara, harika manzara, harika manzara. Geldik mi? Ne çabuk. İyi gelmişiz bari. Ee, o zaman çocuklar da beraber gelsin buraya. Çünkü please yani, please. Dolce de gelsin. Onları parka yollamıştım biliyorum da bir dakika, Iggy ne yapıyor? Okay, okay. Very nice. Ee, şuradan bir yemek dolduralım. Fill. Buradan bebeklerimiz, <laughs> bebeklerimiz değil, köpeklerimiz istediği kadar yemek yiyebiliyor. Otomatik yemek şeyi. Ee, sonra add smart sensor diyerek Hani şey oluyor. Köpekler geldiği zaman otomatik olarak yemek akıyor buradan. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse e, biz... Aa bir dakika, ben bir şey unuttum. Şu yuvayı yukarı koyduğumdan dolayı Babuşka ile Dolce yukarı çıkamayacak. Çünkü şöyle bir merdivenimiz var. O zaman dörtlü merdiven mi koyalım? Evet, dörtlü merdiven koyalım. Okey, okey, bye. Şuradan. Dörtlü merdiven derken döner merdiven. <laughs> Oluyor mu? Yeah, oluyor. Güzel. Aynen, oraya çıkarsınız artık. Siz şurada bir Dolce ile bir şeyler yapsanız acaba, hani ne bileyim. Gel buraya. Friendly. Bark at. Nuzzle yap. Sniff yap, onu kokla biraz. Çünkü bu bölümde bebe yani çocuklarımızın bebeklerinin olmasını istiyorum. Köpeklerimizin bebekleri. Bu arada e, çoğu kişi e, Peggy dedi ama Nikki diyenler de vardı. Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çok zor bir seçim olacak ama sanırım ben Nikki'yi tercih edeceğim. Çünkü Nikki nerede? What? Nikki nerede? Abi nerede Nikki? Nikki bug'da kaldı galiba. Nikki? What? Buna... Burada mısın? Yo. Nikki şu an bug'da kalmış. Çok korkunç bir şekilde. Nikki Benton diyeceğim çünkü gerçekten beni korkutuyor. Ah Tanrı'ya şükür. Denizde sıkışıp kalmış, ölmüş gibi bir şeydi. Bunlar ne? Bunları istemiyorum. Object deleted. Ah. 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 Çok garip şeyler. Zaten Island Paradise biraz hatalı bir oyun olduğu için sorunlar da yaşanabiliyor tabii. Ee, ne yapalım o zaman? Siz biraz daha konuşun köpekler arasında. <clears throat> Nuzzle. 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 Burada televizyonumuz bayağı da büyük. Dikkatinizi çekerim. Anladık be, sıkılır. Niye yapamıyorsunuz ya? Galiba şey olduğu için yapamıyorlar. Ee, best friend, evet, mate olması lazım. Babuşka erkek. E Dolce kız, tamam. Acaba yaşlı olduğu için mi yapamıyor bilmiyorum. Socialize. Bir şeyler yapsanıza. <clears throat> Bianca bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Ay romantic. Try for puppies. <gasps> Hadi hadi. Burada gece oldu. Çok tatlı. Hadi come on. You can do it. Yapacak mılar?
Ee, bu arada ben birisine yazı mı çalıştırıyordum? Galiba birisine yazı yaptırtıyordum. Emin değilim. Abi cebinde niye bunu taşıyorsun? Silsene. Bozuk kek taşıyarak hayatını mahvediyor. Just don't do that. <gasps> Bebek yapmaya gidiyorlar. Tanrım. Gidiyor musunuz? Gitmiyorlar. Niye gitmiyorlar? Yukarı çıkamıyorlar mı? Ah, eskiden çıkarlardı bu merdivenden. Of, o zaman galiba büyük merdiven koymak zorundayım. O da bizim zamanımızı yiyecek. Ham ham ham. İnşallah sığar, yoksa hayatımız sona erebilir. O bayağı büyükmüş ya. <laughs> Sığmayacak muhtemelen. Acaba şunu silsem ne olur? Galiba yine sığmayacak. Değil mi? Evet, sığmıyor. E o zaman ne yapalım artık? Şunu alacağım. Buraya bir yere koyacağım. Koysam bir de. E bunu başka yere koyalım o zaman. Ah. Bunu yukarı koyarım şimdilik. Bunu da buraya koyuyorum diyeceğim de koyamıyorum, saçmalık. Stupidness. Ah. Ne biliyor musunuz? Bu burada kalsın. Ee, şu koltukları şöyle alalım şimdilik. Ve bunu böyle koyalım. Evet. Salonun ortasında woohoo keyif. Burada merdiveni de sildim salak gibi. Hadi try for puppies. You can do it. You can do it. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Ama siz niye yapmıyorsunuz? Niye yapmıyor? Saçmalık bu. Babuşka. Ben, babuşka Benta mı Jelly miydi? Unuttum. Jelly. Şöyle. Heh. Artık yapın lütfen. Hadi ya lütfen. Dolce yapabilir mi? E, o da yapabilir. Ama bir türlü yapmıyorlar. Aa. Lütfen. It's not so hard. Oha. Babuşka? Ee, tamam. Evet. Evet. Sanırım bu şifreden dolayı. Ben bir şifreyi kapatayım mı? Ee, testing cheats enabled false. Sanırım artık yapacaklar. Yapmıyorlar. Yapmıyorlar, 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 yapmıyorlar. Umurumda değilsiniz, ölün. Umarım ölürsünüz. Eh, sinir oldum. Sadece bebek yapacaktınız. Zor bir şey değil bu. Yani tıklıyorum. Bitiyor yapmaları. Olmuyor. Çok saçma. Şuradan da Peggy kalksın. Go here. Yazık, bu hallere de mi düşecektik ya?
Move Objects'ı açacağım yani. Her türlü şifreyi kullanıyorum gerçekten. Tamam. Değil mi? Oldu. İyi. Bianca ile Richard ne halde? Biliyor musunuz? Bunların çok sıkıcı bir hayatı var. Bence bu iğrenç bir otel. Yani güzel bir otel olarak gözüküyor da daha güzel otellerimiz var. Bu şehirde, değil mi? There should be. Mesela bu. Cottage by Inn. Yok ya. Bu da güzel değil. Neyse, biz onlar kaldıkları yerde kalsınlar. Ve try for baby yapsınlar. <laughs> Relax. Relax. Yemeğini yiyor Richard. It looks like I don't have access to this V I P area mı? V I P bölümü var. Neresi orası? Ha, orası galiba. Peki. E siz bebek yapın burada Richard'la. Oha, koştu direkt. Bunu bekliyormuş. Burada bu resortları evin içine koymaları biraz garip olmuş. Onu da söylemek istiyorum. Canım, sen kızarmış somonunu sonra yersin. Bianca seni içeride bekliyor. <sighs> Niye duş sesi geliyor? Yoksa shower woohoo mu? Oldu mu? Fön makinesi sesleri geliyor. Garip bir şekilde. E peki o zaman. Freshen up diyelim. Bir şeyler yap orada artık, ne bileyim. Şunu durduralım. Ee, biz Iggy'ye başka birisini bulsak ya. Iggy tek başına bir şey yapamıyor.
Hmm. Bepto Bonish.
Emin değilim.
Finpods Tubalizi.
Emin emin değilim. Neyse, biz Peggy'yi uyutalım çünkü uykusu var. Şurada uyu. Nicky de uyusun. Burada ev biraz karanlık gibi ya. Değil mi? Karanlık. Bazı şeylere ihtiyacımız var. Ee, adı nedir? Işık. Ama gözükmeyen ışık koymak istiyorum. Çünkü öbür ışıklar hep yer kaplıyor ve görüş açıma giriyor. O yüzden tekrar şu lanet olası şifreye giriyorum. Doğru girebilseydim iyi olurdu tabii. Tamam. Şimdi by the book diye bir şifre yazıyorum. Çıktı mı? Çıktı galiba. Yok, çıkmamış. Ha, çıkmış, tamam. Buradan görünmeyen şey, ışıklar koyabiliyoruz. Ve bu işimize bayağı iyi yarıyor. Ee, bunun gibi. Bakın bayağı aydınlık oldu. Şöyle.
Hayır. Aa, tamam böyle daha iyi. Ee, bundan da koyalım. Ona gerek yok. O odalar iyi. Belki buraya ya da yok, gerek yok. Heh, bunlardan koyalım ki bu, bu yukarı kat gerçekten çok karanlık. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Tamam, bir derece daha iyi oldu. Nikki ile Peggy yatsınlar. O üst üste yatakları çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Um, Iggy. Iggy de mi? Hayır, orada uyuma. Orası senin yatağın değil. Porsuk. Burada yat. Ne istiyor? Buy a play table. Sen çocuk musun? Aa. Bianca nerd olmak istiyor. Bianca'yı nerd yapalım mı? Video game oynasın. Evet, video game oynasın. Hatta şuraya küçük bir video game system koyalım da eve geldiği zaman burada oynar. Ay ben köpeklere niye orada yatıyorsunuz? Size yatak koydum ben. Neyse onları oraya koyarız. Computers'da yok mu? Neredeydi PlayStation tarzı şeyler? Burada. Tamam, bunu koyuyorum. Ee, niye orada yatmıyorlar merak ettim. Sleep. Sanırım ben orayı Move Objects'la koyduğum için oraya oturamayacak. Aa yo, yattı. Gayet de yattı. Peki. Dolce de kalksın şurada falan yatsın. Aynen, sleep here. Yerde yatma ya. Yer kötü bir yer. Herkes de uyuyor. Ee, burada Richard'la Bianca. O cadı mı? Tanrım, otelimizde bir cadı var. Hatta paparazzi bir cadı. Scary, scary. Neyse o zaman e, biz de sabah olunca alalım. Uyku tutmadı galiba. Vallahi tekrar merhaba çünkü kimse uyanmadı. Yani kimse uyanmadı değil. Herkes uyanık diye desem daha iyi olur. Richard diyor ki there is cold and then there is cold. Your sim dreams of putting on a warm coat and sitting next to a blistering fire. Richard üşümüş. E tabii ilkbahardayız ve şu an dışarıda mayolarında gece ikide müzik dinleyerek kitap okuyorsun. Tabii ki üşümen gayet normal. O yüzden lanet olası kitap okumanı ve rahatlamanı bırak ve gelecekteki sevgilinin yanına gel. Nerede ya Bianca? E burada yatıyor. Değil mi? Burada aynen. Sen de buraya gel. E, turn in for the night. Çok zor değil uyumak. Sana inanıyorum, yapabilirsin. Evet, uyuyorlar. Sanırım şimdi doğru dürüst bir şekilde sabah alabiliriz. O yüzden sabah alıyorum.
Günaydın. Tekrar merhaba. Uyandık. Günümüzün ilk uyananı Iggy oldu. Ee, zaten Iggy'nin bir saat sonra işi gelecek. O yüzden e, okula gitmesi gerekecek. Richard'ın da işi gelecekmiş. Bu arada geceleyin e, Bianca'nın e, dışarıda bir yerde woohoo yaparken resimleri falan bulunmuş. Nasıl oldu bilmiyorum artık. Yani paparazzi... Aa evet, o vampir... Ay, pardon, o cacı... Cacı ne ya? O cadı paparazzi kesin resmimizi çekti. Porsuk. Bir kuduzluk sesi sezdim. Dolce! Gazeteyi parçalamana izin vermiyorum. Reinforcement scold for being destructive. Saçmalama yani, cidden saçmalama. Ee, o zaman Bianca ne? Bianca firefighter kariyerine mi gitmek istiyor? Manyak mısın sen? Gariplik. Iggy de az önce osurdu. Aferin. Iggy'nin saçı... Ah! Iggy! Iggy! Iggy'nin tipine gelin yani. Cidden gelin. Yoksa damat mı bilmiyorum. Ya gelin ya da damat. Çünkü gelin ve damat birleşince ortaya bu porsuk çıkar. Bu ne? Iggy'ye öğretmen ol dedik. Eh, garip bir tarz olmuş Iggy, garip. Neyse, Peggy ile de Nicky uyandı galiba. Onlara kahvaltı yapacak kimse yok ama. <gasps> You have a very bad mother. Buradan gel cereal ye. Ee, bu ne istiyor? Preside over royal court. Peki. Oo, bayağı şey istiyormuş. Sen de buradan reçelli ekmek ye. Hazır uyanmışken. İndiniz mi? Yay, Iggy ilk kez işine gitti, harika. Olur. Bugün e, Richard'la Bianca'yı şeye yollamak istiyorum. Dışarıda içkiye gitsinler. İçki içmeye. Bilmiyorum. Bara falan gitsinler, eğlensinler. Ay nasıl yemek yiyor? Babuşka neyi parçalıyordu? Aa, babuşka yemek yiyor. <gasps> Ben destruction şeyini unuttum. Onlara bir kemik koyalım da parçalama istekleri gitsin. Nerede o? Bu, bu galiba. Pet Toy Crate. Aynen, bunu koyalım. Çok havalılar. Burada şunları da yeşil mi yapsak ya da farklı bir renk yapalım. Red yapalım. Bunu da red yapalım. Daha havalı olsun. Hazır oradan da bir oyuncak alırken. Ee, bir dakika bir dakika, ne oluyor? Disgust? Ha, bunlardan rahatsız oldu. E, bunu alalım. Niye alamıyoruz? Çok saçma, alamıyoruz bunu. Ne? Babuşka! Bırak onu! Aa! Sat yani, o kadar kötü. Yes, tabağı sattım. Sıfır dolara tabağı satıyorum.
Yine birisi bir şey parçalıyor. Dolce. Dolce ne yapıyor? Dolce manyak, dışarıda dolaşıyor. Burada Nikki ile Peggy okula gitti galiba. Aynen gittiler. Direkt ışınlanıyorlar. <gasps> Bu arada bu şehrin güzelliğinden bahsetmiyorum. Şu renge bakar mısınız ya, harika. Tear up the dance floor tabii ki. Bu gece Iggy üç saat boyunca dance club'da dans edecekmiş. Not bad. You can do that. Bu arada Richard'la Bianca da hala yatıyorlar. Gerçi Bianca uyanmış olabilir. Aynen uyanmış. O daha erken yattığı için tabii. Ee, bir bırak bilgisayarı. Gerçi ben Bianca'ya inek yapacaktım ya, değil mi? Öyle bir şey var, kalmış aklımda. Bring in a group of serving of food to work. Olur. İşe yemek getir diyor. Olur. Yaparız. Join Magician Career? Hayır. Aa, Fransa'ya gitmek istiyor. Ama biz Fransa'ya hep gittik, o yüzden belki Çin'e falan gideriz daha sonra. Ee, Bianca'ya bir yemek yedirelim çünkü aç. Ne yesin buradan? Harika yemekler var. Cheesesteak var. Grilled cheese. E, kızarmış peynirli tost. Peynirli et gibi bir şey. French toast. French toast al. Richard da uyansın. O da bayağı aç. Gerçi Bianca yedi mi? Yok, yememiş. Richard da buradan ne yesin? Ee, o da başka bir kahvaltılık alsın. Eggs, Eggs Machiavellian. Waffle yesin de yok. Pancake mi yesin? O da French toast yesin ya. French toast gerçekten çok güzel oluyor. Böyle şekerli tarzlı bir şey. Harika bir şey. Tavsiye ederim, yiyin. Bianca ikinci tabağını mı aldı? E sen bilirsin yani, kilo alacak kişi ben değilim. <gasps> Bianca çok güzel. Yalnız ayrı masada yemeniz ne amaçlı yani, merak ettim. Bianca bir tane daha mı alıyor? Hayır, alma. Bu açık büfe tamam da abartmayalım lütfen. Aa, demek ki aa, bu çok iyi bir şey. Galiba gerçek hayata benzesin diye açık büfeden tekrar iki üç kere şey alıyorlar. Yemek alıyorlar. Bu mantıklı olmuş. Eğer dediğim gibi bir şeyse çok iyi. <gasps> Şu an çikolata parçacıklı double, yani bayağı, aman tanrım, tarçınlı latte içiyor. Tarçınlı latte içmek çok havalı bir şey. Çok havalı bir şey. Çok çok çok. <gasps> Var ya bu içişi <laughs> ben de abartıyorum ama cidden çok güzel. Drink that latte girl. Drink that latte. Richard'ın yemesinde sorun yok çünkü o kilo alabilir. Umurumda değil.
<laughs> Then I adored.
Akrobat mı? Hayır. Bianca'yı biraz inek yapmak istiyorum. O yüzden artık e, şey mi yapsınlar? Yo, bunlar içki ısmarlayacak. Nerede o opportunity? Ee, fırsat nerede acaba?
Ne diyor? Hey Bianca, your agent here. So the owner of Hades Lair has heard about how famous you are. Oha, bir barın sahibi bizim ne kadar ünlü olduğumuzu duymuş. Ve diyor ki um, <laughs> onun barına gelip içki içmeni çok ister diyor. O bar nerede ama? Hades Lair. Uh, Nightlife. Hades Lair, Hades Lair, Hades Lair. Burası mı? Yo. Burası da değil. Nerede o yer? Burada mı acaba? Burada? Yo. Luna Beach Night Club'da Iggy bugün dans edecek ama Hades Lair'ı göremiyorum. Ben mi göremiyorum acaba? Hmm. Sanırım yok. Eğer bulamazsam şey yapacağım. Fırsatı kapatacağım çünkü yok. Evet yok. Üzgünüm. Bye bye. Ee, bunlar da ne yapsın biliyor musunuz? Bianca bence eve gidebilir. Richard da eve gitsin. Bianca evde biraz bilgisayar oyunları oynasın. Ya bilgisayar değil de işte P S. PlayStation'da oynayabilir. Ya da P S. P S ne boksa. Ondan oynasın. Mükemmel view'umuzla. Evimize de geldik. Bianca hates outdoors. Bianca dışarıdan nefret ediyormuş ya. Bunu bilmiyordum. Peki. Bu eve adımını atmak dahi ne cürette bulunuyorsun Bianca? Ne oynasın? Play online. Play online oynasın. Ee, bunu bir çöpe mi atsak? Çöpümüz olsa. Heh. Başka bunu da çöpe atalım. Richard da biraz scuba diving mi yapsın? Evet, o da scuba diving yapsın. Bunu çöpe atabilsem. Abi <laughs> tabağı gazetenin üstüne getiriyorum malım. Neyse, biz scuba diving yerinde olduğumuza göre dalış yapabiliriz. Değil mi? Neden dalış yeri göstermiyor? Burada değil mi? E burada. Scuba dive? Ah, this area is too dangerous to dive in. You try Aa. Scuba diving'i geliştirmemiz lazımmış. Bu kötü oldu. Bu arada renge ne oldu? Şehrin rengine garip şeyler oluyor. Galiba yağmur yağacak birazdan. O yüzden kara bulutlar geldi. Bunlar kavga mı ediyor?
Ah, Badoons, Moozle.
Hey! Ne oluyor ya? Kavga etmeyin.
Oh,
Çocuğun olacak senden.
Ah.
Neyse, burada biraz daha woohoo'ya falan yapın siz. Aynen.
Zabi, Zabor.
<laughs> Çünkü onların da bebeklerin olmasını istiyorum.
Me.
Çok karışacak her şey.
Evet. Bu arada ben otelden erken çıkmışım, o yüzden biraz garip oldu.
Horrible.
Neyse.
Nafilne.
E, Try for Baby hala var.
Sabuni. Zunador?
Lütfen isteyin. Heh. Yay! Ses de geldi, tamamdır. Artık <laughs> Bianca resmi bir şekilde hamile. Yay! E, Bianca ne yapsın? E, galiba Iggy'nin bilgisayarın, Iggy'nin bilgisayarından oyun oynayabilir. Heh, bunu Bianca'ya verelim.
Sibahartuni.
Şuradan ne yap biliyor musun? Yes, yes, yes. Gezi varmış, tamam.
Oh.
Şunu şuraya koymak istiyorum.
Oh, Lunat.
Niye yapamıyorum? Heh.
Oh.
Play computer game with... With değil de Robo Football oyna. Robo Football. Galactic Football. Öyle bir çizgi film vardı küçükken.
Oh, Duba Narka.
Neyse, o zaman Richard da biraz scuba diving yapsın. Bu havada da scuba diving nasıl olacak bilmiyorum. Sormayın. Şnorkel, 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 enfes dondurma. Bu arada Babuşka ile Dolce'nin bebeği niye olmuyor bilmiyorum hala. Garip bir şekilde anlamış değilim. Denize girme keyif. Yay. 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 Yapacak mı? Yapabilirsin. Heh. Orada şnorkel yapsın ve sanırım bu bölümün sonuna gelmiş durumdayız. <gasps> Paparazzi geldi porsukla. Git buradan. Seni sevmiyoruz. Bu kadın manyak. Cidden sevmiyorum bu kadını, garip. Vamp şey cadı ama böyle garip bir cadı. Niye cadı vampir, cadı paparazzi olur ki bilmiyorum. O yüzden biz de bir sonraki The Sims üç Çirkin Genler bölümünde görüşene kadar hepinize lanet olası bir şekilde bay bay. Ne oluyor ya? Niye böyle şeyler giriyor? Görüş açımı. Abi oyun kafayı yedi şu an. Sims'in en saçma şeylerinden biri bu. Hayır. Hayır çıkma. Ne oldu ya? Çok saçma. Bilmiyorum, neyse. O yüzden biz de bir sonraki The Sims üç Çirkin Genler bölümünde görüşene kadar hepinize bay bay. Görüşürüz.